Ey sürüden arka kalmış yiğit, arkadaşın gitti, haydi sen de git. Haydi git evladım, uğurlar ola, haydi git evladım, açıktır yolun. Bugün 12 Mart 2021, İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, tüm şehitlerimiz ve bu bayrak uğruna kanlarını döküp ebediyete intikal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Eşele bir yerleri örten karı, ot değil onlar, dedenin saçları. Dinle, şehit sesleridir rüzgarı. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı okulumuz Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerinden Mehtap Işık yapacak. Her milletin bir milli marşı vardır. Ama bizimkisi farklı. Korkma diye başlayan nidada derin anlamlar vardır. Milletimizin bütün yorgunluğu ve imkansızlıklar içinde var olma çabası vardır. Gelecek kaygısı vardır, evet. Fakat bunun yanında yeniden doğuma olan sarsılmaz bir inanç vardır. Yani korkma nidası milletimizin genlerine işleyen cesaret kavramının tekrardan bir telkinidir aslında. Bir sestir o. Hakkı, özgürlüğü, direnci haykıran bir ses. Bütün zaferlerimizi mısra mısra soluklayan bir nefes aynı zamanda. Üst düzey bir sanat eseri olan İstiklal Marşımızın yazarı Akif bizden biridir. İçimizdendir. Milletimizle arasına perde koymayan derin duyarlılık sahibi bir adamdır. Marşımızın her bir zerresine işleyen sosyolojik tespitler onun zekasının bir resmidir. Ve böylesine gerçek vatansever bir insanın şu mısraları dikkate değerdir. Rahmetle anılmak, ebediyet budur. Sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir? İşte sırf bu mısraların hakkını vermek için İstiklal Marşımızı gönülden okumak, benimsemek, hürriyeti her zerremize kadar hissetmek ve hissettirmek bizlerin boynunun borcudur. Kurduna, kuşuna sor söylesin. Neydi Türk'ün o günkü telaşı? Karalar giymişti Anadolu. Kan bir yandan, bir yandan gözyaşı. Sürmedi çok şükür o kıyamet. Gecenin birinde fecre karşı, güneşten evvel doğdu ufukta vatan sevgisinin mihenk taşı. Türk Dili ve Edebiyatı Zümresi gözetiminde hazırlanan İstiklale Sesleniş adlı çalışmayı izliyoruz.
Zor günlerdi. Vatan işgal altındaydı. Güzel İzmir'ine Yunan hançeri saplanmış, aziz İstanbul'u esir bir şehir olmuştu. Yeşil Bursa'sı matem rengine bürünmüş, Serhat şehri Edirne'den feryatlar yükseliyordu. Konya'sı, Antalya'sı için, Antep'i, Maraş'ı için, hem doğusu hem batısı için karanlık yarınlar planlanıyordu.
Hayır, olamazdı. Binlerce yıldır hür yaşamış, dünyaya düzen vermiş bir millet yok edilemezdi. Karanlık yarınlara mahkum edilemezdi. İşte Anadolu'nun bağrında, Ankara'da bir umut meşalesi yakılmıştı. Silahları elinden alınmış, ordusu dağıtılmış bir halk yeniden diriliş mücadelesi veriyordu. Parola ya istiklal ya ölüm. Hedeflenen istiklale bir destan gerekirdi. Zaferi önceden müjdeleyecek bir destan. Sinelerdeki inançları haykıracak bir destan. Tarihi yapılmadan yazılacak bir destan. 7 Kasım 1920 tarihli Hakimiyet-i Milliye gazetesine verilen bir ilanla adı İstiklal Marşı olacak bu destana çağrıldı tüm kalemler ve yürekler. Bir yandan savaşın sıcaklığı, bir yanda Ankara'nın zemherisi. Taceddin dergahındayız. Bir zor günlerin adamı, bir inanmış gönül, bir usta kalem var orada. Mehmet Akif. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi, Akif'e gazetedeki ilanı hatırlatır. Oysa yüzlerce şiir gelmiştir yarışma için. Değil yüzlerce şiir, binlerce de katılım olsa bir eksiklik vardır. Akif çok istediği halde eli kağıda kaleme varmamıştır. Mesele anlaşılır. Akif ancak Akif gibilerce anlaşılacak bir hassasiyet içindedir. Yarışmanın 500 liralık ödülü Akif'i engellemiştir. Akif'e göre para için bir millete İstiklal Marşı yazılmaz. Bakan Akif'i bu konuda rahatlatır ve güvence verir. Güçlükle ikna edilebilir Akif. Oysa soğuk Ankara günlerinde meclise gelip giderken bir paltoya bile sahip değildi. Zaman zaman üşüyordu, titriyordu. Ama yüreğinde bir kor vardı, bir yangın vardı. İnancın ne olduğunu, umudun ne olduğunu haykıracaktı. Alev alev. Kimseyle konuşmadı bir süre. Adeta kabuğuna çekildi. İstiklalin destanının doğum sancısını çekiyordu. Patlamaya hazır bir volkan gibiydi. Kelimeler bir lav gibi ağzından çıksın istiyordu. Gündüz hayalleri, gece rüyaları bu destanı özlüyordu. Ve bir gece vuslat gerçekleşti. Gecenin karanlık perdesini yırtan kutsallarımızdan bir ses, ezan sesi ona ilham verdi. Şu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Hemen yazıya dökmek istedi. Ancak mürekkep kalmadığını fark etti. Bir ihtimal unutabilirim diye duvara kazıdı bu dizeleri. Sonra da tamamlayarak adeta bir milletin gönlüne ve aklına kazıdı bu destanı. Kalpte ateş yoksa gözde buğu olmazmış. Dertli gönül Akif, nemli gözlerle tamamladığı destanı meclise gönderir. Halkın yansıması olan meclis bu destanda kendini seyreder. İnancı okur, zaferi okur, bağımsızlığı okur. Ayakta alkışlar ve başına tac eder. Zaferin destanı kendisinden önce yazılır. Ve tam 100 yıl önce bir 12 Mart günü İstiklal Marşı olarak kabul edilir. Akif'in kahraman ordumuza ithaf ettiği bu destan artık onun değildir. Milletin malı olmuştur. Bir destanı yazmak sadece edebiyat meziyetiyle olmuyor. Destanlaşan bir hayat İstiklal Destanı'nı yazıyor. Eser sahibini gösterir. Akif olmasa İstiklal Marşı da olmazdı. O halde Akif'i var eden, Akif'i Akif yapan, milli şair yapan, gönüllere taht kurduran neydi? Her şeyden önce bir ümit insanıydı Akif. Onun lügatinde ümitsizliğe yer yoktu. Zaten en karanlık günlerde korkma diye haykırmamış mıydı? Bir vefa insanıydı Akif. 17-18 yaşlarında bir delikanlıyken lise arkadaşı ile sözleşmişlerdi. İleride sonraya kalan ölenin çocuklarına bakacaktı. Ve aradan yıllar geçti. Lise arkadaşı önce öldü. Ve 3 çocuğuna Akif sahip çıktı. Kendi çocuklarından ayırmadı. Bir söz insanıydı Akif. Onun sözü namustu adeta. Söz verdiyse soğuk, yağmur, kar onun için mazeret olamazdı. Ancak ölüm ya da ona yakın bir durum gerçekleşmeliydi sözünü tutmaması için. Dostları bu yüzden Akif'e söz vermekten korkardı. Gençlik sevdalısıydı Akif. Gençlik onun için Asım'ın nesliydi. Çanakkale'yi yapan, Sakarya'yı yapan ruhtu. Ümitleri yarınlarıydı. Şehit aşığıydı Akif. Yere göğe, tarihe bile sığdıramıyordu onları. Başına taşındır diye Kabe'yi dikiyor, gök kubbeyi türbeye tavan yapıyordu. Gece mehtabı türbedar ediyor, gündüz güneşi avize kılıyordu onlara. Peygamberlerin kucağından gayrı bir yer bulamıyordu.
Bir dava insanıydı Akif. Toplumun içinden fışkırmış, toplumun duygularına değinmişti. Bir onur insanıydı, yiğitti, mertti, örnekti. Düşmanları vardı Akif'in. Cehalete düşmandı, tembelliğe düşmandı, hissizliğe düşmandı. Ayrılığa, birlik olmamaya düşmandı. Vatan için çarpan bir kalbi vardı Akif'in. Son günlerinde yeni bir İstiklal Marşı yazılırsa nasıl olur diye sorulunca Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendemi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da öda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her ceryandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı nedir? Son ocak yok olana dek direnmektir. Kefensiz şehitlerin yüreğine serpilmiş sudur. Hakka tapan milletin sinesindeki imandır. Nazlı hilalin boynunu büktürmemektir. Ezelden ebede hür yaşamaktır. Şimdi İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'ün hayatını anlatan sinevizyon gösterisini izliyoruz.
Zeki Üngör, bestelediği İstiklal Marşımızı seslendirmek üzere orkestrasıyla beraber stüdyoya girer. İstiklal Marşımız çalınır, kayıt biter ama tekniker sorar. Bitti mi efendim? Evet. Bitemez. Neden? Çünkü plak dolmadı. O yılların tekniğine göre plak tam dolmadan kayıttan çıkılamıyordu. Ve Zeki Üngör metronom 80 ile İstiklal Marşı'mızı bestelediği gibi orkestraya seslendirir ama plak dolmaz. Ne yapalım? Tekniker der ki, efendim başka bir marş daha çalın, plak dolsun, kayıttan çıkalım. Olmaz der Zeki Üngör. Bu İstiklal Marşı. Yani tek bir plak dolmalı. Ve o an Zeki Üngör'ün aklına şu gelir. Ben bunu biraz daha düşük metronomda söyleyeyim, ağır ağır çalalım, plak dolsun, sonra gramofonda çalınırken yüksek devirde döndürürüz. Ve Zeki Üngör İstiklal Marşımızı daha düşük bir metronomda kaydettirir, plak dolar, kayıttan çıkılır. Yıllar yıllar sonra aslında o güzel İstiklal Marşımızın çok daha yüksek devirde çalınarak söyleneceği ne yazık ki unutulur.
Biz o şehitlerimizi yeni bir doğuşa temel yaptık. Ya siz? Siz sömürgeler, açlığınızla suçlu değil misiniz? Uyandık bir daha çağlardan, bulduk bir daha önderimizi. Gökler bayrak bayrak doldurdu gönderimizi. Mehmet Akif'i anma ve İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz program sona ermiştir.